iPhone'unda çok kullanışlı bir büyüteç olduğunu biliyor muydun? Hadi bu büyüteci nasıl kullanacağımıza birlikte bakalım. iPhone'da menüye, izlencelere girdiğimizde büyüteç uygulamasını açtığımızda alt panelde bir menü görüyoruz. Burada artı ve eksiye doğru giden bir barımız var. Buradan büyütecin büyütme oranını arttırıp azaltabiliriz. Biraz daha yukarı kaldırdığımızda bu menüyü etkinlikler, çek, ayarlar bölümlerini görüyoruz. Buradaki etkinlikler butonu bir nevi kısa yol. Uygulamayı nerede kullanacaksak ona göre yeni bir eylem kaydedip bu ikona tıkladığımız zaman sadece o özelliklerin aktif olmasını sağlayabiliriz. Çek bildiğimiz fotoğraf çekme özelliği. Buradan paylaş menüsüyle istediğimiz yere gönderebiliriz. Buradaki çok güzel bir detay da algıla menüsü. Algılaya girdiğimiz zaman denetim panelinde gösteri seçtiğimizde alt menüde algıla ikonunu görebiliyoruz. Algıla özelliğini açtığımızda büyüteci doğrulttuğumuz yerdeki çevredeki varlıkları, nesneleri, insanları gösteriyor ve sesli bir geri bildirim veriyor kullanıcıya.
Havuz, jacuzzi, bitki, jacuzzi, dekoratif bitki, jacuzzi, yapraklar.
Ayarlara geldiğimizde burada ayarlar bölümünde uygulamanın ayarlarıyla alakalı detayları görüyoruz. Bence büyüteç uygulamasının en güzel özelliği algılama özelliği. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve ihtiyacı olan bir arkadaşına göndermeyi unutma.